Evet, Tuncay nasıl oldu? Siz tabii Hırvatistan'ı yendiğiniz maçtan sonra sevinç kutlamalarına katıldınız arkadaşlarınızla birlikte. Bir anlatır mısın nasıl oldu?
Ya arkadaşlarla dolaştık. Sonra eve geldik işte. Arabayı park edecekti. Sonra arabanın üstü açıktı. Oradan ateş etmeye başladılar. Sonra bir kurşun kafama girdi.
Nerene, tam olarak nerene isabet?
Buraya girdi, sol tarafa. Sonra arkadaş çıkarttı kurşun içinden. Ondan sonra kan gelmeye başlayınca arkadaş ambulansı ve polis aradı. Sonra ambulansla polis geldi. Ambulans aldı beni hastaneye götürdü. Tedavi ettiler.
Geçmiş olsun. Peki bu mermiyi siz mi çıkardınız?
İşte arkadaşın anlattığı gibi yarım saat dolaştık. Eve geldik, park edecektim işte. Seslerini duydum. Ama başta tahmin etmedim. Sandım bomba falan atıyorlar. Mesela birden arkadaş dedi kafam ağrıyor bir baksana dedi. Eğildi baktım. Hiç böyle mermiye benzemiyor zaten gördüğünüz gibi. Mesela ondan sonra çekmeye başladım, çıkmadı. Elledim, demir. Çektim çıkarttım, bir baktım ucu sivri. Korkmaya başladım tabii ki. Hemen Rettung'dan polisi çağırdım.
Ambulans.
Evet, ambulansı. Geldiler işte. Mesela tedavi ettiler.